Merhaba arkadaşlar. M E B on birinci sınıf matematik kitabının soru çözümleriyle beraberiz. Yapacağımız şey şudur. Bu kitaptaki geometri konularının hem örnek sorularını çözmek hem de kısa kısa konu anlatımlarıyla konuyu pekiştirmek. Hemen ilk konumuz olan analitik geometri ile başlamak istiyorum. Şimdi, evet, ilk geometri konumuz analitik geometridir. Alt başlığımız doğrunun analitik incelenmesidir. Doğrunun analitik incelenmesinden önce e, kısaca noktanın analitik incelenmesiyle alakalı bir tekrarımızı yapıp daha sonrasında da doğrunun analitik incelenmesine geçeceğiz. Burada işte kavramlar, hazırlık çalışmaları vesaire söylemiş. Geçtim. Hemen başlayalım. Doğrunun analitik incelenmesi diye neyle başlıyor haliyle? Koordinat yani sayı doğrusuyla. Demiş ki her noktası bir reel sayıya karşılık gelen doğruya koordinat yani sayı doğrusu denir. Gördüğünüz gibi başlangıç noktanız orijin diye tabir ediyorduk biz koordinat düzleminde. Sağ tarafa doğru gidildikçe artı bir, iki, üç vesaire. Sol tarafa doğru gidildikçe de eksi bir, eksi iki, eksi üç vesaire şeklinde giden bir koordinat yani sayı doğrumuz mevcut. Çok fazla alt taraftaki teferruata girmeyeceğim. Hemen birinci örneğimizle başlayalım. Gördüğünüz gibi çözümleri de verilmiş. Bu çözümleri de inceleyebilirsiniz siz her soruda. Ancak biz farklı şeyler söylemeye, olabildiğince kısa çözmeye gayret göstereceğiz. Şimdi birinci örneğimizde diyor ki koordinat doğrusunda üç, B, eksi üç, B ve yedi noktaları verilsin. A, B, B, C'ye eşit olduğuna göre bu şu demektir. B noktası A ile C noktasının orta noktasıdır. Orta nokta bulunurken de şu yapılır. Hangi iki noktanın orta noktası isteniyorsa o noktaların koordinatları toplanır, ikiye bölünür. İşte buradan da B'nin koordinatının iki olduğu sonucuna varırsınız. Orta nokta. Hangi iki noktanın orta noktasıysa o noktaların koordinatları toplanır, ikiye bölünür. Neden ikiye bölünür? Çünkü siz iki noktanın orta noktasını bulmaya çalışıyorsunuz. Birinci örneğimiz bu şekildeydi. Koordinat doğrusunda orta nokta bulma. Evet, az önceki söylediğimiz şeyin aynısını söylemiş. B orta nokta A ile C'nin toplamının yarısı olacaktır. Sıra sizde diye bir sorumuz var. A ve B noktalarının orta noktası C olduğuna göre X reel sayısını bulunuz. X orta nokta olduğu için A ile B'nin koordinatlarının toplamının yarısıdır diyeceğiz. Buradan on dört bölü ikiden yedi olarak bulunacak X. Gördüğünüz gibi en baştan temel olarak başlıyor. Evet. Geçiyorum.
Olabildiğince hızlı ve çok soru çözmeye gayret göstereceğim. Siz tabii ki bu videoları durdurarak daha sağlıklı bir şekilde tekrarını yapabilirsiniz. Örnek iki. Koordinat doğrusunda A B C noktaları verilmiş. Bakın şöyle bir oran var. Ve diyor ki x sıfırdan büyük olduğuna göre x reel sayısını bulunuz. Şimdi x sıfırdan büyükse demek ki sağ tarafa doğru gidildikçe artı olacak. Sol tarafta gördüğünüz gibi eksidir diyeceğiz. X diyor sıfırdan büyük diyor. Sonra oran verilmiş. Şimdi orta nokta bulurken toplayıp ikiye böldük falan ama aradaki oranlar farklıysa ne yapacağız? Hemen bunu bir konuşalım. Bakın şimdi. Eksi dörtten ikiye gidiyorum. Yani A'dan B'ye gidiyorum. Burada koordinatlar arasında altı birimlik bir artış var. iki K'lık bir mesafede altı birimlik bir artış varsa bir K'lık mesafede üç birimlik bir artış olacaktır. E B noktası iki idi. ikiden üç birim fazlalaştıracaksam X'i de artı beş olarak bulacağım demektir. iki K'da altı artıyorsa K'da üç birim artacaktır. Ve X'in koordinatı bulunmuş olacaktır. Sıra sizde demiş yine. Hemen bakalım. A B C noktaları verilmiş. Böyle bir oran var ve x eksi bir ile on beş arasında diyor. E bak A eksi bir, C on beş, demek ki x yani B noktası bunların arasında bir yerde olacak. Hemen A'yı yazdım sola eksi bir, C'yi yazdım sola on beş, B'yi yazdım ortaya x dedim. Hemen orana baktım. Burada B C'ye K dediğimde A B'nin üç K olacağını söylemiş. Ve hemen diyorum ki şimdi A'dan C'ye gidebilirsiniz. Hani soldan sağa fark etmez. Ama burada ben C'den A'ya gitme taraftarıyım. Çünkü B noktası C'ye daha yakın. Daha yakın nokta, daha yakın olan noktadan giderseniz diğer tarafa işiniz daha kolay olur. Çünkü zaten analitik geometri yapıyoruz. Zaten matematiksel işlemler fazlaca var. Dolayısıyla bunu en aza indirgemek için yakın olan noktadan giderseniz sizin için daha sağlıklı olacaktır. Hadi C'den A'ya gidelim. C'den A'ya giderken on beşten eksi bire on altı birimlik bir azalma var. Toplamda ne kadarlık bir mesafede var peki bu? Gördüğünüz gibi dört K'da. dört K'da on altı azalıyorsa bir K'da dört azalacaktır. Ki bakın C'den B'ye gelene kadar bir K var. dört azalacak. C on beşte dört azalttığınızda X değerini on bir olarak bulursunuz.
İşte durum bu şekilde. Devam edelim. Bu sefer de kendisi bir örnek yazmış. A ve B verilmiş yine. A ile B arasındaki oran şuymuş, koşulunu sağlayan C noktasının koordinatını bulunuz. A ile B arasında olan diyor. Gördüğünüz gibi zaten şekli çizmiş A B'yi. C'yi de ortaya almış. Hemen oranı yazmış. K'ya dört K. B'den A'ya mı A'dan B'ye mi? Tabii ki de A'dan B'ye. Çünkü C noktası A'ya daha yakın. A'dan B'ye giderken eksi üçten on yediye toplamda yirmi birimlik bir artış var. Peki toplam kaç K'da artıyor bu? beş K'da. beş K'da yirmi artıyorsa bir K'da dört artacaktır. A'dan C'ye gelirken bir K var. dört arttıracağız. Eksi üç artı dörtten de C'nin koordinatını artı bir olarak bulmuş oluruz. Bu olayla ilgili fazlaca örnekler vermiş. Evet, yine sıra sizde var. Hemen bakalım. Reel sayı doğrusu üzerinde A B noktaları A B'yi oranında bölen bir C noktası veriliyormuş. A ve C noktalarının orta noktası D, C ve B noktalarının orta noktası E olduğuna göre D E uzunluğunu bulunuz. Şimdi hemen bir A B A B çizilsin. Şimdi A C bir B C ikiymiş. Demek ki C A'ya daha yakın olacak. A C'ye K dediğimizde B C iki K gelecek. A'nın koordinatları belli. Eksi dört koordinatı daha doğrusu. B'ninki belli yirmi. Şimdi biz C'ninkini bulabiliriz. Nasıl buluyoruz dedik. Yakın olan A'ydı. O zaman A'dan B'ye doğru gideceğiz. A'dan B'ye eksi dörtten yirmiye toplamda yirmi dört birimlik bir artış var. Kaç K'da? üç K'da. üç K'da yirmi dört birim artıyorsa bir K'da sekiz birim artacaktır. A'dan C'ye gelirken zaten K var sadece. Artı sekiz diyeceğiz. Eksi dört artı sekizden C'nin koordinatını dört olarak bulacağız. C'yi bulduk. Ama bizden C'yi istemiyor. Diyor ki A ve C noktalarının orta noktası D. A ve C'nin orta noktası D. Hemen bulalım D'yi. Orta nokta değil miydi? Koordinatlarını toplayacaktık. Eksi dört artı dört. ikiye bölecektik ki D buradan kaç geliyor? sıfır. Hemen Sonrasında daha doğrusu C ve B noktalarının orta noktası olan E'yi bulalım. C ve B'nin orta noktası E'yi bulurken de yine C ile B'nin koordinatlarını toplayıp ikiye bölüyorduk. Buradan da on iki olarak buluruz E'yi. D'yi sıfır bulduk. E'yi on iki bulduk. D E uzunluğunu istemiş. Buradan da D E uzunluğu sıfır ile on ikinin arasındaki uzaklık olan on ikiye eşit gelir. Bu son sıra sizde de hem oran yaptırttı. İşte üç K'da bu kadar artıyorsa K'da bu kadar artar. C'yi buldurdu. Sonrasında da A C'nin orta noktasıyla B C'nin orta noktasından D E uzunluğuna ulaştırttı. Yani kısacası şimdiye kadar yaptığımız her şeyin kısa bir tekrarını yapmış oldu. Evet, burayı da bitirdik. Geçelim. Evet, gelelim analitik düzleme. Şimdi hemen bakalım. Analitik düzlemle alakalı demiş ki işte bir düzlemde başlangıç noktaları aynı olan ve dik kesişen, şurası doksan derece, iki koordinat doğrusunun oluşturduğu sisteme koordinat sistemi denir. Kesiştikleri noktada sıfır gördüğünüz gibi. Yatay eksene x, düşey eksen y ile gösterilir. Gördüğünüz gibi buralarda da yazmış. O noktası koordinat eksenlerinin kesim noktasıdır ve bu noktaya başlangıç noktası ki sıkça kullandığımız orijin denir diyor. Üzerinde işte tanımlanmış düzlem analitik düzlem denir. Bu koordinat düzlem, koordinat sisteminin bulunduğu düzleme analitik düzlem deniyor ve dört bölgeye ayrılıyor. Yandaki şekilde koordinatları X, Y olan A noktası gösterilmiş. Bu ifadedeki X apsistir. Yani birinci kısım X yazan yer apsistir. İkinci kısım Y yazan yerde, yani şurası da ordinattır. Bu X, Y ikililerine ise gördüğünüz gibi koordinat denir. Şimdi bölge bölge ayırmış. Birinci bölge, ikinci bölge, üçüncü bölge ve dördüncü bölge demiş. Hemen bu bölgelerdeki işaretleri konuşalım. Birinci bölgede gördüğünüz gibi sayı doğrusu ise bu. Sağ tarafa doğru gidildikçe artı, sol tarafa doğru gidildikçe eksi. Y ekseninde ise yukarıya doğru gidildikçe, gidildikçe artı, aşağıya doğru gidildikçe eksi olur. O zaman birinci bölgede X ile Y'lerinizin işareti gördüğünüz gibi artı artıdır. İkinci bölgede X'ler eksi, Y'ler artıdır. Koordinat düzlemi üzerinde zaten gözüküyor. Üçüncü bölgede X'lerimiz de Y'lerimiz de eksidir. Dördüncü bölgede ise X'ler artı, Y'ler eksi olarak gözükür. İşte bölgelerdeki işaret kavramları da bu şekildedir.
Evet, hatırlatma demiş. Heh, bizim az önce söylediğimiz kısım hatırlatma. Zaten bu noktalarla ilgili biz az önceki şuradaki koordinat düzlemi üzerinde konuştuk. Tekrardan bu şekilde bir gösterelim. Ve sonrasında da örneklerimize başlayalım. Noktası. Şimdi koordinatlı veriyor artık. X ve Y. Analitik düzlemi birinci bölgesinde olduğuna göre. Şimdi birinci bölgede ise birinci bölgede işaretlerimiz X'lerde Y'lerde artıydı. O zaman A eksi ikinin sıfırdan büyük, yani A'nın ikiden büyük olması gerekir. Aynı şekilde B eksi birin sıfırdan büyük, B'nin de birden büyük olması gerekir. Çünkü ikisinin de işareti artı. Artı demek sıfırdan büyüktür demektir. Olduğuna göre A ve B'nin alabileceği en küçük tam sayı değerlerinin çarpımı diyor. Hemen bakalım, A ikiden büyükse en küçük üç değerini alır. B birden büyükse en küçük iki değerini alır. Bunları çarptığınızda da üç çarpı ikiden cevabın altı olduğunu söylersiniz. İşte birinci örneğimiz de bu şekildeydi. Geçelim bir sonraki örneğimize. Analitik düzlemde noktasının eksenlere olan uzaklıklar toplamı yedi birim olduğuna göre B'nin alabileceği değerler toplamını bulunuz. Şimdi bakın. Alabileceği değerler diyor. Çünkü biz şunun x'inin artı olduğunu biliyoruz ama y'sinin işaretiyle alakalı hiçbir fikrimiz yok. Artı da olabilir. Yani birinci bölgede de olabilir. Eksi de olabilir. Yani artı eksiden dördüncü bölgede de olabilir ki burada bakın grafiğini çizmiş. Şimdi hazır grafiğini çizmişken şu eksenler olan uzaklıklarını bir konuşalım. Bir noktanın, gördüğünüz gibi bir noktanın x eksenine olan uzaklığı, x eksenine olan uzaklığı şurasıdır. Yani y'sidir, ordinatıdır. O zaman bana x eksenine uzaklık dediği zaman y'sini almam gerektiğini anlayacağım. Bak şurası da y eksenine uzaklığıdır. Yani aslında bu noktanın x'idir. Yani apsisidir. O zaman y eksenine uzaklık dediği zaman da ben x'ini alacağım. Sadece küçük bir teferruat var burada. Bunlar mutlak değer içerisinde olacak. Çünkü uzaklık negatif olamaz. X'e uzaklık dediği zaman y'si, y'ye uzaklık dediği zaman da x'ini alacağım anlamına geliyor bu. O zaman eksenler uzaklıklar toplamı yedi ise ve apsisim üç ise bu ne anlama geliyor? Y eksenine uzaklığı bunun üç birimdir.
O zaman eksene uzaklıklar toplamı yedi ise x eksenine olan uzaklığı yani y'si de kaç olacaktır? dört. Ama iki tane alternatifiniz var. Birincisi b artı iki direkt olarak dörde de eşit olabilir. B artı iki eksi dörde de eşit olabilir. Çünkü, çünkü mutlak değerli bir ifade bu. Yani artı da olabilir, eksi de olabilir. Ya da yukarıda bizim söylediğimiz gibi b artı iki pozitif de olabilir, negatif de olabilir. O zaman buradan b değerini iki, buradan da b değerini eksi altı bulursunuz. Alabileceği değerler toplamını istiyordu. Topladığınızda da, şunu daha güzel yazalım şöyle. Daha kötü oldu yalnız. Evet. Eksi altı. Topladığınızda da eksi dört cevabını bulmuş olursunuz. Aslında kısacası söylemeye çalıştığı ifade bu. X eksenine uzaklık y'dir. Y eksenine uzaklık x'tir. Tabi bunların mutlak değerleridir. Evet. Ben bunu düzgün altı yapacağım ya. Evet, yaptım. Şimdi daha güzel gözüküyor. Örnek beş de bu şekildeydi. Evet, bu sayfamızı da bitirmişiz. Gelelim bir sonraki sayfamıza. Diyor ki ayrılmış analitik düzlemde noktaların koordinatlarını yazınız. Tamam, yazalım. Hadi yazalım tek tek. Şimdi A'nın koordinatları tek tek sayacağız bakın. bir, iki, üç, dört, beş birim. Ama ekseni sol tarafında olduğu için eksi beş. Hemen y'sini de sayalım. bir, iki, eksenin pozitif tarafında olduğu için de artı ikidir. A'nın koordinatları. Apsis eksi beştir. Gördüğünüz gibi şurada ordinatta ikidir. Sonra B'ye geçelim. B'nin koordinatlarına bakalım. bir, iki, üç, dört. Şöyle. Ama negatif tarafta olduğunuz için eksi dört. <clears throat> Y'sine bakalım. bir, iki, üç. üç ama negatif tarafta olduğunuz için de eksi üçtür B'nin koordinatları. C'ye gelelim. bir, iki, üç. Pozitif taraftasın, apsis artı üç. bir, iki negatif taraftasın. Ordinat eksi iki. D'ye bakalım. Yine gördüğünüz gibi üç de şurada. O zaman pozitif tarafta olduğunuz için artı üç. bir, iki, üç, dört. Pozitif taraftasın. Artı dörttür. Şimdi E'ye bakalım.
E noktası. Gördüğünüz gibi y ekseninin üzerinde. Eğer bir nokta bir eksen üzerindeyse diğer ekseninin değeri sıfırdır. Çünkü bakın x eksenine karşılık gelen yer sıfır. Y ekseni üzerindeyse x'i yani apsisi sıfırdır. Y'si de gördüğünüz gibi eksi üçteydi. Dolayısıyla sıfıra eksi üç dersiniz. Sorularda E noktası hangi bölgededir diye sorarsa E bir bölgede değildir. E y ekseni üzerindedir. Önemli bir detaydır bu. Sonra F'ye bakalım. bir, iki, üç, dört, beşte ve x ekseni üzerinde. X ekseni üzerinde olduğu için y'si sıfır, apsisi de artı beştir. F hangi bölgededir? F bir bölgede değildir. F noktası x ekseninin üzerindedir. Dolayısıyla bu şekilde bizden istediği noktaların koordinatlarını bulduk. Demek ki koordinat düzlemi üzerinde gösterilen bir noktanın koordinatlarını bulabiliyormuşuz. Aslında daha da önemlisi şu. Bir noktanın size koordinatlarını verirse siz hemen eksenlere şu şekilde dik gelecek şekilde bunların değerlerini koordinat eksenlerinin yani x'lerinin ve y'lerinin üzerlerine mutlaka yazın. Bunun faydasını zaten doğrunun analitiğinde de göreceğiz. Şimdi A'yı tamamladık. B'ye gelelim. B ile E, D ile C, O ile B arasındaki uzaklıkların kaç birim olduğunu bulunuz diyor. Şimdi bunun anlatımını yapmış mı? Yapmamış. O zaman biz direkt olarak söyleyelim burada. Şimdi normalde şekil üzerinde göstermenizi istiyor. Yani B ile E arasındaki uzaklığı gösterelim. İşte C ile O'ya bakalım. Burada dik üçgenler oluşturalım falan filan gibi. Ama iki nokta arası uzaklık bulunurken muhtemelen söyleyecektir ilerleyen zamanlarda ama garip bir formülü var. Biz o garip formülü kullanmayacağız. Yapmamız gereken şey bizim için şudur. İki nokta arası uzaklık bulunurken hemen bir dik üçgen çizilir. Çizdiğiniz bu dik üçgende x'ler farkını bir dik kenara, y'ler farkını diğer dik kenara yazdığınızda hipotenüs uzunluğu size bu iki nokta arasındaki uzaklığı verecektir. Hiçbir şekilde formülle uğraşmanıza, ilgilenmenize gerek yok. İki nokta arası uzaklık bulunurken hemen dik üçgen çizilir.
Dik üçgenin kenarlarından birine x'ler farkı, diğerine y'ler farkı yazılır. Hipotenüs uzunluğu da bize bu iki nokta arasındaki uzaklığı verir. Hadi yazalım. Şimdi B ile E'yi istiyor. Hemen şu köşeye çizelim mesela. Şuraya. B ile E arasındaki uzaklığı bulalım. B ve E. Şimdi yapacağımız ilk şey şudur. B ile E'nin x'leri arasındaki uzaklığa bakılır. X'ler arasındaki farkı mesafe olarak, uzaklık olarak dörttür. Y'ler arasındaki farkı ise sıfırdır. Şimdi dörde sıfır diye bir uzunluk olabilir mi? Hayır. Dolayısıyla hipotenüs uzunluğuna da direkt olarak dörttür dersiniz. Ki şekil üzerinde bakacak olursanız B ile E arası uzaklık için bir dik üçgen çizilemiyormuş. Gördüğünüz gibi aralarındaki uzaklık da dört birimmiş. Yani istisnai bir durumdur ve güzel bir durumdur bu. Yani her zaman sağladığının bir göstergesidir aslında. Dik kenarlardan biri sıfır çıkarsa diğer dik kenarla hipotenüs uzunluğu birbirine eşit olur. Şekil çizmek zorunda da kalmazsınız. Formülü uygulamak zorunda da kalmazsınız. Devam edelim. B L'yi bulduk. Sıra geldi D ile C'ye. Hemen D ile C'nin dik üçgenini çiziyorum. Bir yere D, bir yere C yazıyorum. Nerede bu noktalar? D burada, C burada. Hemen X'ler arasındaki farka baktım. sıfır. Güzel. Y'ler arasındaki farka baktım. Fark alıyorsunuz bu arada. altı. E bir dik kenar sıfır geldiği zaman hipotenüse de ne diyeceğiz dedik? Diğer dik kenar olan altıyı. Da şunu da kırmızıyla yazalım. altıyı diyeceğiz dedik. Hemen bak gel şekil üzerine bakalım. dört birim buradan var. iki birim buradan var. Ve aralarındaki uzaklık gördüğünüz gibi altı gelir. Az önceki söylediğimiz gibi dik kenarlardan biri sıfırsa diğer dik kenar hipotenüse eşit gelecektir. Hadi bir daha. Bunu da bitirdik. O ile B. Hemen çizelim. O burası, B burası. O dediği orijin dediği koordinatları nedir? Apsiste ordinatı da sıfırdır. Hemen x'ler arasındaki farka bakalım. sıfır ile eksi dört arasındaki fark dört birimdir. Y'ler arasındaki farka bakalım. sıfır ile eksi üç arasındaki fark üç birimdir ki siz bu üçgeni biliyorsunuz. üç, dört, beş üçgeni.
Alın size O ile B arasındaki uzaklık. Ne geldi? üç, dört, beş üçgeninden beş birim olarak bulundu. Ki aslında size şekil üzerinde bunu göstermeye çalışıyor. Bakın diyor O ile B arası uzaklık. Burada bir dik üçgen oluşturduğunuzda buranın uzunluğu dörttür. Buranın uzunluğu üçtür. üç dörtten de hipotenüsü beş olarak bulursunuz diyor. Aslında anlatmaya çalıştığı şey bu. Bir kez daha söyleyelim. İki nokta arası uzaklık bulunurken ne yapılır? X hemen bir dik üçgen çizilir öncelikli olarak. X'ler farkı bir dik kenara, Y'ler farkı diğer dik kenara yazılır ve hipotenüste size istenen bu iki nokta arasındaki uzaklığı verecektir. Durum bu şekilde. Evet, burada da O ile B arasındaki uzaklığı nasıl bulduğunu söylemiş. Dik üçgen yardımıyla bakın. Bizim yaptığımız şeyin aynısıdır aslında bu. Ha biz farklı farklı iki nokta arası uzaklıklarda farklı farklı şeyler yapmıyoruz. Tek bir şey yapıyoruz. Dik üçgen çiziyoruz. X'ler farkını bir dik kenara, Y'ler farkını da diğer dik kenara yazıyoruz. Evet. Noktalarını analitik düzlemde gösterin demiş. Zaten kendisi de göstermiş. G'nin apsisi eksi dörttür. Hemen x ekseninde eksi dördü yazarsın. Ordinatı birdir. Hemen y ekseninde biri yazarsın. Ve eksenlere paralel olacak şekilde dört ile biri birleştirdiğinde G noktasının koordinat düzlemindeki yerini göstermiş olursun. Aynı şekilde H için üç diyor apsise, x ekseninde üçü, ordinata y diyor, y ekseninde ikiyi belirlersin. Eksenlere paralel çizer. H'ın koordinatlarını bulursun. Koordinat düzlemindeki yerini. K'ya gelelim. Eksi altı. Hemen x ekseni üzerinde sol tarafta bir eksi altı aldım. Y eksi beşmiş. Y ekseni üzerinde bir eksi beş aldım. Yine eksenlere paralellerimi çizdim ve K'nın koordinatlarını buldum. Son olarak da L'ye bakalım. Apsise beş diyor. X ekseni üzerinde beşi. Ordinata eksi beş diyor. Y ekseni üzerindeki eksi beşi işaretledim. Eksenlere paralel çizdim ve L'nin koordinatlarını da bulmuş oldum. Ki hazır böyle bir koordinat düzlemi varken kısaca bir kez daha tekrar edelim. X apsistir, Y ordinattır ve bu X Y ikililerine siz koordinat dersiniz. Herhangi bir nokta için X Y ikililerine, mesela A noktası olsun, ne dersiniz? Koordinat.
Ki bölgeleri de konuşabiliyorsunuz burada. Konuşmuştuk. Hemen sağ tarafa birinci bölge, soluna iki, altına üçüncü bölge, hemen bir yanına da dördüncü bölgedir diyorsunuz. Bakın saat yönünün tersinde gidiyorsunuz siz bölgeleri yazarken. Ki hazır yön olayına girdiğimiz için konuşalım. Saat yönünün tersine şöyle gösterelim. Saat yönünün tersine pozitif yön denir. Saat yönünün tersi. Saat yönüne de negatif yön denir. Negatif yönde saat yönündür. Evet, yazamadık, yazdık. Saat yönü. Evet, dediğim gibi hazır yeri gelmişken bunları da söyleyelim. Saat yönünün tersine pozitif yön, saat yönüne de negatif yön diyorsunuz. Evet, burayı da bitirmiş oluyoruz. Devamında hatırlatma diye bir şey söylemiş. Eşkenar üçgenle alakalı. Sonrasında yine koordinat düzlemi üzerinde çeşitli sorular çözdürmüş ve analitik düzlemde iki nokta arası uzaklığa geçiş yapmış. Biz şimdilik burada bırakalım. En son bunu yapmış olalım. Bu hatırlatma kısmında kalalım. Bir sonraki dersimizde buradan itibaren soruları çözmeye devam ederiz diyorum. Kendinize dikkat edin. Güzelce bunları çalışın ve bir kez daha tekrarınızı yapın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.